Ehli sünnet itikadına göre mütevatir hadislere inanmanın gerekliliği. Mütevatir hadislere inanmanın gerekliliğini ve mütevatir haberlerin dindeki önemini pek çok İslam alimi yazdıkları eserlerde vurgulamışlardır. Şehabettin İbni Hacer Askelani. Tevatür isnat ilminin konularından değildir. Çünkü isnat ilmi bir hadisin doğru olup olmadığını, ravilerin kişiliğini ve vasıflarını inceleyerek ortaya koyar. Halbuki mütevatir bir haberin ricali, ravileri incelemeye alınmaz. Mütevatir hadise hiçbir sorgu yapılmadan amel etmek vaciptir. Muhammed Cemaleddin el-Kasımi el-Dımışki. Bil ki doğrulukları ilmen ispat edilmiş bir zümre insanın rivayet ettiği hadis mütevatirdir. Yani bu kişilerin tüm rivayet sınıflarında yalancılıkla el birliği etmeleri ihtimali bulunmaz. Ravileri hakkında hiçbir münakaşaya girilmeden bu hadislere uyulması vaciptir. Nureddin Ater. Sahih veya hasen hadislerin ravilerinde aranan adalet, doğruluk gibi şartlar mütevatir hadis ravilerinde aranmaz. Çünkü bu hadisleri rivayet edenlerin sayısı o kadar çoktur ki aklen bir araya gelip hadis uydurmaları mümkün olmaz. Bu nedenle hadis bilimcileri mütevatir hadisleri inceleme konusu yapmazlar. Onlara göre sadece bir hadisin doğruluğu veya geçerliliği inceleme konusu olur. Oysa mütevatir hadisin böyle bir şeye ihtiyacı yoktur. Bu ravilerinin yakin elde edilecek kadar çok oluşlarındandır. Bu da doğal ve zaruri bir olaydır. Ebu Abdullah Muhammed bin Cafer İdrisi Ketani. Tüm ravileri başında, ortasında ve sonunda normalde yalancılıkla el birliği etmeleri mümkün olmayacak kadar çok olan haber mütevatirdir. Hadis bilimcileri mütevatir rivayet ravilerinin adil olmasını, hatta Müslüman olmalarını bile şart koşmuyorlar. Bali, adil ve Müslüman sayılmaları aynı şekilde yaşıyor olmaları gerekmiyor. Kafir, fasık, buluğa ermemiş olmaları caizdir. Herhangi bir özel sıfat taşımaları da şart koşulmamıştır. Ebu Sadat Muhammed bin Muhammed Ebu Şohbe. Mütevatir haberlerde ravinin adil ve hatta Müslüman olması şart değildir. Çünkü mütevatirin kabul edilme gerekçesi anlatanların çok oluşudur. Nitekim bir şehir halkı bir olayın gerçekleştiğini haber verirlerse sözleriyle kesin bilgi elde edilir. En-Nevevi. Haber iki kısımdır. Mütevatir ve ahad. Mütevatir haber, yalan üzere ittifak etmeleri mümkün olmayan bir kalabalığın yine kendisi gibi bir kalabalıktan naklettiği haber olup iki taraf, yani birinci tabaka ve ikinci tabaka ve ortadakiler, bu ikisinin arasındakiler eşittir.
Bu kalabalık zanni olmayıp duyularla idrak edilen bir şeyi haber verirler ve bu haber vermeyle yakini ilim hasıl olur. Muhakkiklerin genelinin de muvafık olduğu üzere tercih edilen görüş tevatürün belli bir sayıyla sınırlandırılmayacağıdır.